OMSAN Lojistik, lojistikte yaratıcı çözüm ortağınız. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında bir OYAK iştiraki olarak kurulan OMSAN Lojistik, uluslararası teknik standartlara sahip bin iki yüz öz mal araç ve bin yüz onaylı tedarikçiden oluşan karayolu nakliye filosu, üç yüz kırk swap body ve iki yüz beş vagondan oluşan demiryolu filosu, otuz bin deadweight büyüklüğünde kuru yük gemisi, dört bin beş yüz deadweight büyüklüğünde pnömatik tahliye sistemine haiz ilk Türk bayraklı çimento gemisinden oluşan denizyolu filosu, iki helikopteri, yurt içi ve yurt dışında toplam dokuz yüz bin metrekarelik kapalı ve açık alandan oluşan lojistik merkezleri ve bin iki yüz elli çalışanıyla müşterilerine esnek lojistik çözümler sunmaktadır. OMSAN, otomotiv, demir çelik, çimento inşaat, akaryakıt, tekstil, perakende, gıda ve iletişim sektörleri başta olmak üzere birçok sektörün öncü ve lider firmalarına yurt içi ve yurt dışı karayolu, deniz yolu, hava yolu, demir yolu taşımacılığı, depolama ve antrepo yönetimiyle ev ve ofis lojistiği hizmetlerini entegre ederek sunmaktadır. Lojistik sektöründe birçok konuda öncü konumda bulunan OMSAN'ın İstanbul'da Genel Müdürlüğü, İç Anadolu, Ege, Akdeniz ve Karadeniz'de bölge müdürlükleri, Fransa, Rusya, Romanya ve Fas'ta şirketleri, İtalya ve Almanya'da irtibat ofisleri, İspanya'da Omfesa adıyla ortaklığı bulunmaktadır. Ayrıca Türkiye'nin çeşitli il ve ilçelerinde yerleşik yirmi deposuyla OMSAN toplam iki yüz bin metrekarelik depolama kapasitesine sahiptir.
Avrupa Birliği normlarında Türkiye'nin en büyük öz mal ve tedarikçi filolarından birine sahip olan OMSAN, Türkiye'den Avrupa, Rusya, Türkiye Cumhuriyetler, Orta Doğu ve Kuzey Afrika arasında tüm taşıma modlarını etkin bir şekilde birleştirerek uluslararası komple ve parsiyel taşımacılık hizmeti vermektedir. OMSAN, bitmiş ürün, ham madde ve yarı mamullerin Türkiye sınırları içinde komple veya parsiyel olarak nihai tüketim noktasına ulaştırılmasını, konusunda uzman personeli ve modern karayolu taşıma filosuyla minimum sürede gerçekleştirmektedir. OMSAN, demir çelik sektörüne özel filosuyla rulo sac, hurda, dökme malzeme taşımalarını gerçekleştirmektedir. Aynı zamanda demir çelik endüstrisi içinde üretim yapan kuruluşların fabrika ve liman sahaları içindeki her tür tesis işletme, elleçleme ve figürasyon işlemlerini de yerine getirmektedir. OMSAN, karayolu taşımacılığına alternatif olarak deniz yolu ve demir yolu filosuyla müşterilerine dökme çimento ve endüstriyel madde taşıma hizmeti de sunmaktadır. OMSAN, A D R uyumlu tankerleriyle dünyanın önde gelen akaryakıt firmalarının Türkiye genelindeki bayilerine sağlık, emniyet, çevre standartlarına uygun olarak akaryakıt taşımacılığı hizmeti sunmaktadır. OMSAN, A D R normlarına uygun tankerleriyle Petrol Sanayi Derneği adına yılda yaklaşık yirmi bir bin ton atık yağ, çevre ve insan sağlığına zarar vermeksizin lisanslı işletmelerde enerji ve ham madde olarak geri kazandırmıştır. OMSAN, otomotiv ana sanayi ve yan sanayinin üretim öncesi ve sonrası, ham madde, yarı mamul, yedek parça ve bitmiş araç lojistiğine yönelik uluslararası ve yurt içi taşımacılık, milk run, depo, antrepo, araç stoklama, P D I, hafif onarım, bayilere yedek parça ve bitmiş araç dağıtım hizmetleri sunmaktadır. OMSAN'ı rakiplerinden bir adım öne çıkaran ve sektöre damgasını vuran bir diğer hizmeti de Arabam Tatilde hizmetidir. Arabam Tatilde hizmetiyle OMSAN, İstanbul ve Ankara'dan Bodrum, Dalaman, Antalya ve İzmir çevresine uçakla tatil yapmaya giden müşterilerin araçlarının taşımasını gerçekleştirmektedir.
OMSAN, üç yüz kırk swap body ve iki yüz beş adet vagondan oluşan öz mal filosuyla müşterilerine uluslararası demiryolu taşımacılığı hizmeti vermektedir. OMSAN, iki bin iki yılından bu yana sunduğu intermodal hizmetiyle Türkiye ve Avrupa arasında blok tren uygulamasını başlatan ilk Türk firması olmuştur. Yurt içi demiryolu taşımacılığı kapsamındaysa OMSAN, Türk sanayisinin önde gelen şirketlerinin ihtiyacı olan ham madde, yarı mamul ve mamul taşımalarını gerçekleştirmektedir. OMSAN, deniz yolu taşımacılığı alanında faaliyetlerini sürdürmek amacıyla iki bin sekiz yılında kurduğu OMSAN Denizcilik Şirketi'nin öz mal ve kiralık gemi filosuyla uluslararası ve kabotaj kapsamında taşımalar gerçekleştirmektedir. OMSAN Denizcilik ayrıca gemi kiralama, brokering ve liman hizmetleri sunmaktadır. OMSAN, deniz konteyner taşımacılığı kapsamında konteyner hat operatörleriyle yapılan uzun dönemli anlaşmalar, zengin müşteri portföyünün sağladığı satın alma gücü ve güçlü acenta ağıyla kapıdan kapıya komple ve parsiyel forwarding hizmeti vermektedir. bin dokuz yüz doksan dokuz yılından beri I A T A lisansına sahip olan OMSAN, uluslararası lojistikleri bünyesinde barındıran ve dünyanın en etkin küresel lojistik ağlarından biri olan World Cargo Alliance üyesi olarak sahip olduğu acente bağlantıları ve hava yollarıyla yapmış olduğu özel anlaşmalarla müşterilerine rekabetçi fiyatlarda hava kargo hizmetleri sunmaktadır. Yurt içi ve yurt dışında yerleşik toplam iki yüz bin metrekarenin üzerinde yirmi deposunda müşterilerine depo, antrepo ve elleçleme hizmeti veren OMSAN, aynı zamanda müşterilerinin ihtiyaç duyduğu depodan dağıtım ve kargo hizmetlerini de titizlikle sunmaktadır. OMSAN, iki bin sekiz yılında kurduğu OMSAN Havacılık Şirketi bünyesindeki iki adet Sikorsky S yetmiş altı C serisi helikopterler ve deneyimli pilotlarıyla iş dünyasına zaman ve esneklik kazandıran hava taksi hizmetleri sunmaktadır. OMSAN'ın bir sosyal sorumluluk projesi olarak sektöre kazandırmış olduğu emniyetli ve ekonomik sürüş simülatörü iki bin on iki yılında Kalkınma Bakanlığı ve İstanbul Kalkınma Ajansı'nın mali desteğiyle OMSAN tarafından geliştirilmiştir. Simülatörle OMSAN, sürücülerin yetkinliğini artırarak trafik kazalarının ve hasarlarının en aza indirilmesini, yakıt sarfiyatının ve karbon salınımının azaltılmasını, sürüş hatalarından kaynaklı araç ve ekipmanlarda meydana gelen aşınma ve yıpranmaların minimal ölçüye indirilmesini hedeflemiştir. Tüm faaliyetlerini kaliteden ödün vermeden sunmayı ana prensibi haline getiren OMSAN'ın yetkinlikleri birçok ulusal ve uluslararası sertifikayla tescillenmiştir.
Sektör deneyimi ve müşteri odaklı hizmet anlayışı sonucunda OMSAN'ın ulaşmış olduğu konum artık hem müşterileri hem de sektörün saygın araştırma kurumları tarafından takdir edilmektedir. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılından bu yana lojistik sektöründe öncü konumda olmanın haklı gururunu yaşayan OMSAN, müşterilerine sunduğu esnek çözümlerle sürekli değer yaratan küresel bir lojistik şirket olma vizyonuna sağlam adımlarla ilerliyor. OMSAN Lojistik, lojistikte yaratıcı çözüm ortağınız.